Ah ulan toprak, doymadın değil mi? Aldın Leyla'yı, Mecnun'u, Sultan Süleyman'ı. Siz misiniz üstümde kibirli kibirli dolaşanı? Saldın yılanı, çıyanı, çürüttün, kokuttun o nazlı canı. Olsun be, hakkındır. Çok çektin cefamı. Biliyor musun, bir sen kaldın bir de ben. Güneş, bulut, ay, yıldız. Hava soğuk, çat bir ayaz, yürüyoruz. Görüyor musun, orada bir dağ var. Üstü karlı, mağarası ceylanlı. İçinde biri yaşar, çok canlı, çok heyecanlı. Adı özgür, adı barış, adı ışık, adı umut. Bekliyor günün birinde tüm iyi insanları. Uzak değil mi? Menzil çok uzak. Tökezle, düş, ağız üstü kapan. Ama kalk ve yürü, yürü, yürü. Tıpkı kuşun yuvaya, suyun ovaya, bebeğin anaya yürüdüğü gibi yürü.